Selam, en yakın arkadaşlarım arka arkaya düğün yapmak istediği için 2 güne iki şehir iki düğün sığdıracağız. Zorlu bir mücadele olduğunu biliyorum ama başaracağız. Önce valizleri hazırlıyoruz. Elbiselerimi arkadaşlarımın gardırobundan aldım çünkü arkadaşlık bunu gerektirir. Yolda şoförümüz uyumasın, bu genç yaşımızda hayatımıza veda etmeyelim diye kahvemizi demliyoruz. Ve ev arkadaşımın hazırladığı bir orduyu doyurabilecek yolluklardan hazırlıyoruz. Eğer profesyonel bir kapalıysanız uzun yolda her zaman kapşonluyla gidersiniz. Yoksa otobüsle o kadar uzun saatler yol mu geçer be Gülben? Evet sayın yolcular, ilk hedefimiz İstanbul Kaman. 6 saat sürecek bu yolculukta 4 kere mola verdik. Bahaneler sırasıyla çişim geldi, hava almam lazım, kahve içmem lazım ve biraz dinlensek mi? Olmak üzere iletildi ve şoför bey hiçbirini kırmadı tabii ki. Yol boyunca bütün arkadaşlarım, abartmıyorum, kesintisiz uyudu ama benim gözüme uyku girmedi çünkü birazcık panik atak sahibiyim galiba. Ya da normalde de geceleri uyuyamadığım için olabilir.
O zaman macera devam ediyor.
Ve sonunda sabah 5.30'da Kaman'dayız. 2 saat uyuyup yarınki düğüne hazırlanacağız.